Günaydın, günaydın. Değerli takipçilerim, hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. <clears throat> Ben Bursa'dan dönüş yaptım. Evimdeyim. Dün dinlendim. Çamaşır yıkadım. Ortalığı topladım. Evet, bugün de yan yön işlerim var. Ama yarın da temizlik yapacağım evimde. Süpürge açacağım. Alt kat, zemin kat apartmanda karıncalar basmış. Geçen sene hiç karınca yoktu. Bu sene nereden gelmişler hiç bilmiyorum. Mutfakta tek tük karınca görüyorum. Çayımı bir yapayım da bugün kendime bir fasulye kavurması yapacağım. Ben her şeyi yemiyorum biliyorsunuz. Markete de çıkamadım. Yoruldum çünkü. Şey getirdim. Zeytinyağı getirdim 10 kilo. <clears throat> Neredeyse 17 kiloda yaprak yaptım. 17, 15, 16, 17, 18 kilo da yaprak yapmıştım. Köyde tabii ki yaprak da çok bol. Kendi eşyam var haliyle. Biraz da ablam zeytin falan koydu. Anca çok ağırdı. Oğlum da toplantıya girmiş tesadüf. Aradım onu, toplantıdaymış. Bekle beni dedi. Bir saat, bir buçuk saat beklemedi orada. Dedim şu metroya bineyim. Metro tam Sıhhiye'de asansörle çıkıyorum. Hemen bizim <clears throat> bu Ankara'da mahallenin otobüs durağı var. Oradan bindim geldim ama bir miktar elimde taşıdım tabii ki. Yaprakları bavula koydum, eşyaları üstüne sığdırdım. 10 kilo da yağ. Şu kolumu hissetmedim. Daha yeni yeni kolum düzeliyor. Sol kol pek ağır şeyi kaldırmıyor. Ama bavul tabii ki sürüyorsun. Bavul tekerlekli gidiyor. Orada sorun olmuyor. Arkadaşlar ben şimdi çayımı demleyeyim. Oturayım keyifle çay içeyim. Dedim bir ay dururum diye ama duramadım. Herkes evini arıyor. Ben de herkes gibi evimi aradım. Duramadım. Abimlere gidemedim. Düğünde görüştük. Abim karşı bina. Gitmeme gerek yoktu çünkü. İki bina karşı karşıya kardeşimle aynı sitede oturuyorlar. Orada görüştük. Düğünde görüştük. Düğünden bir gün önce beraberdik. Onlar dediler sakın gitme dediler yani bizde de kalacak. Ama ben kalamadım. Köyde de internet sıkıntısı olduğu için kanalla ilgili de tabii ki çektiğim videoları atamadım. Hep aynı yerde devamlı da video çekmedi.
<clears throat> Biraz gittik. Dayımın kızına gittik Mudanya'ya. Bağ evine çıktık. Onlar Güzelyalı'da yaşıyorlar. Benim kardeş çocuğum oluyor dayımın kızı. Bir gün ona yemeğe gittik. Sabah kahvaltısına, akşam yemeğine çıktık, geldik. Oradaydık. Cansu'ya gittik. Küçük kardeşimin kızına. Abimin kızı da Avrupa'ya gitti. Hepsi tesadüf bak. O pazar gün düğün. Salı gün Işıl gitti Avrupa'ya. Kocasıyla çocuklarıyla gezmeye. Sonra gelinimiz de, gelin kızım benim yeğenim tabii, ailenin gelin oldu. Onlar da Mısır'a gittiler balayına. Abimler de ne tesadüf. Onlar da salı günüymüş girişleri Antalya'ya tatile. Pazartesiden çıktılar. Bir gün Isparta'da kalıyorlarmış. Buradan Isparta'ya selam olsun. Ben ablama kaldım haliyle. Leyla'ya da gittik geldik küçük geline. Çarşıya gittik bir miktar ama çok sıcak. Çok dışarı çıkmak istemedim. O kadar havalar ısındı ki. Ben de sıcağı hiç kaldıramam. Sıcak bana hiç iyi gelmiyor. <laughs> Sıcak dedim mi ben kaçıyorum. Gerçekten sıcağı hiç sevmiyorum. Yapacak bir şey yok. Ben o yüzden tatile matile gitmiyorum Antalya bilmem ne. Zaten denizi sevmiyorum ben. Önceleri çok gittim iş icabı. Dikili'ye 3 yıl gittim yazın. 3 ay 4 ay kaldım. Bütün yaz orada kaldım iş icabı. Datça'ya gittim bir yıl. Datça'da bir ay kaldım. Soğanlar çürümüş buzdolabında. Benim dolap çürütmüyordu. Valla benim kızın dolabı çürütüyor. Biraz yükseltmem mi lazım? Derecesi kaçtı? Ben onu düşürmüştüm. Buz tutmuştu biraz. Yükseltmem gerekiyor sanırım. Yeniden gideyim soğan alayım. Geleyim durdurayım kamerayı. Soğanları doğradım. Hepsi çimlenmiş buzdolabında, iç kısmında çürümeye başlamış. Dağılanları doğradım. Benim dolap bir şey yapmıyordu ama Nafi'nin dolabı çok iyi değil. Eski zaten, onda pek durmuyor. Onun içi belli. Neyse bakalım halledeceğim.
Buzluktan çıkarır çıkarır koyarım yemeklere. Markete gidince taze soğan alırım. Kendim onu seviyorum. Yeşil yerine ayırıyorum. Bazı şeye, krepe, şey yerlerini, diğer yerlerini. Kendim yiyorum. Tuza batırıp batırıp yoğurtla yemeğin yanında seviyorum. Salata bir de yanına. Seviyorum öyle. Yiyorum canlarım. Benim kız da video çekmemi istemiyor. Baştan hiç karşı çıkmıyordu. Şimdi ne olduysa şimdi karşı çıkıyor. Yani canlarım deme diyor. Ne diyeceğim ki? Arkadaşlar diyeyim. Ne diyeyim başka? Takipçilerin çoğu küçük. Kuzucuklarım diyeyim bari. Yavrularım diyeyim, değil mi? Evet, hepsi çok çok küçükler gerçekten. Çoğu benim torunlarım yaşında. Biraz büyük. 45-50 yaş, 55 yaş. Üstü çok yok. Nadir üstü. Çok nadir diğerleri. Kuzucuklarım benim onlar. Gerçekten minik takipçilerim. Onların kalpleri, yürekleri çok güzel çocuklar. Canlıda bana yazıyorlar. Konuşuyoruz onlarla, mesajları filan. Hepsi çok değerliler gerçekten. Hani isimleri aklıma gelenleri söyleyeyim, aklıma gelmeyenleri artık darılmasınlar, unutuyorum. Evet. Çoğunu söylüyorum aklıma gelenlere. Çok çok bazıları kendi adıyla katılmıyor. İsimleriyle değil. Bir takım bir yabancı filmlerden, Hint dizilerinden, İngilizce bir takım sanatçılardan esinlenip de koyuyorlar. Çizgi film karakterlerinde isimleri değişik hepsinin. Kanalların isimleri değişik. Sık sık da değiştiriyorlar. Bir tanesi diyor ben diyor 15 gün olsun, 15 gün mü diyor, 12 gün mü diyor. Hemen diyor <laughs> ismini değiştireceğim teyze diyor. Sonra değişik geliyor. Söylediği zaman biliyorum. Söylemesini nereden bileyim? Yani yazıyor tabii. Yazınca bir iki kere katılınca canlıya onu oradan hatırlıyorum haliyle.
Şimdi soğanları şey yaptım, doğradım, buzluğa atayım. Daha fazla çürümeden. 2-3 tane soğanı tamamen çöpe attım. İyice çürümüş canlarım. Çürümüş. Elimde de korse var ya, bu tişörtüm de üstüme yapışıyor. Bu sefer midemi çıkartıyor yukarı. Baskı yapıyor. Neredeymiş? Aç kaşığı bakayım bakalım. Burada sanırım. Allah Allah. Nereye koymuşum? İki tane var bunlar. Bulamıyorum. Soğanı kavrulsun. İçine koyayım. Biraz daha kavrulsa yeterli. Çayımı demledim. Azıcık taze fasulye bu. Evet. Dilimlemiştim. Kendime olanları küçük küçük koydum. O bisküvileri de yukarıdan indiriyorlar. Alıyorlar, alıyorlar, yemiyorlar. Bana indiriyorlar sonra. Oğlan gelin. Ben tüketiyorum. Ne yapayım? Alıyorlar, alıyorlar. Gördüğünü alırlarsa tüketilmiyor haliyle. O zaman ne oluyor? Kalıyor. Aşağıya koymadım çöpleri. Buna çünkü getirdiğim yağların, yaprakların poşetlerini oraya koydum. Çok atmamışım ama biri biraz sızmış. Salamuranın. Onun içine koydum da çöp poşeti boş. Boş olduğu için buraya katmadım. Şunu da şöyle kapatayım da. Kapalı dursun. Değil mi canım? Hey hay hay hay. Bunu da koyayım içine. Birlikte kavrulsunlar. Fasulye. Kendime ayırdığım çok körpe bu. Kavurmak için. Çok körpelerini. İlk hasatı almıştım. Bir köylü gencimiz getiriyor. Şuraya bizim sütçüye giderken sokağa. Ondan aldım, fasulyeyi de koydum. Ama daha bir miktar fasulyem var. Alsam bile bu sene herhalde çok almam. Daha var.
Önce ben sık sık yemek yapıyordum. Şimdi annesi daha fazla herhalde kolay yemekler yapıyor benim. Daha böyle basit yemekler yapıyor. Çocuklara. Annesi benim kadar yemek yapan yok. Ben onlara her gün yemek, sulu yemekler yapıyordum. Gitsem bile ne kadar gideceğim bakalım kışa. Ameliyattan sonra bakalım ne kadar gidebileceğim. Yani sağlığıma bağlı. İnşallah düzelirim. Bel kaymasına takılan vidalar takılıyor tabii ki platin. Çok iyiyiz diyorlar takılanlar ama inşallah iyi olur. Ayşe ablam benim kardeş çocuğumun damadı. Onun kasap kendisi. Hayvan bakıyor, yetiştiriyor. Herhalde küçük baş yetiştiriyor. Büyük baş duymadım. Bir de kasap dükkanı var bunun. Tabii ki devamlı kesiyor. Hani adak kesiyorlar, geliyorlar bir kestiriyorlar. Geliyor biri diyor bana kes. Kurbanda da bir sürü herkes gidip orada kestiriyor kurbanları. Aa, Zübeyde'nin eşi yani onun annesiyle biz birinci kardeşiyiz. Zübeyde ile benim kız ikinci kardeş çocuğu oluyor. Ama birbirlerini kesinlikle tanımıyorlar gerçekten. Yolda görseler tanımazlar. Ben bile Zübeyde'yi yolda görsem tanımam. Böyle uzak olunca kimse kimseyi bilmiyor. Onlar İnegöl'de yaşıyor. 50 göçmeni onlar. Ayşe ablam burada doğmuş. Türkiye'de doğmuş. 55 doğumlu. Sonra birkaç çocuğunu getirmiş dayım büyüklerini. İki tanesi burada dünyaya gelmiş. Şevki en küçüğü, Ayşe ablam da onun büyüğü. Diğerleri hepsi Bulgaristan'dan boy boy getirmiş dayım onları. Yaşları büyük. Dayımın kaç çocuğu var? 6 mı 7 mi tam bilmiyorum ya. 6 olduğuna eminim de belki 7 bile olabilir. Çocukların sayısını unuttum. Vallahi bilmiyorum. Çok uzak olunca hatırlayamıyorsun. Bir dayım daha vardı, onun büyüğü. Ali Kazım dayımın birinin adı. Küçük dayım, büyük dayımın adı da Naim. Naim'di. Evet. Öyle hatırlıyorum. Naim sanırım. Onun çocuklarını iyi kötü biliyorum hepsinin ama kardeş çocuklarını tanıyor. Yani onların çocuklarını nadir birkaç tanesini tanıyorum. İki tanesini. İki oğlunun iki oğlu kardeş çocuklarım oluyor. Onların çocuklarını da tanıyor. Diğerlerini tanımıyorum gerçekten. Böyle işte sönmüş bunun altı.
Onu anlatacağım ya. Bu kasap olan çocuğun beli kayıyor. Böyle kalmış. Gencecik. Daha kaç yaşlarında dedi onları? 48-50'ymiş. 48'miş herhalde Zübeyde. Tam değil mi? Yok yok Zübeyde. Evet 48 doğru. 48-50'ymiş. Benim kızdan 5 yaş büyük. 50 yaşındaymış Zübeyde. Bir takmışlar ona kapalı ameliyat platinleri. Tutmamış kasap çocukta, damatta. Sonra buna açık ameliyat yapmışlar. Bilmem ne yerleştirmişler. Şimdi tekrar kesiyor, biçiyor hayvanları. Yani işine devam ediyor damat. Ayşe ablamın büyük damadı, onun iki damadı var. Bir tane de ortanca. En küçüğü de erkek olan. Hı. Evet, Mustafa'ydı sanırım erkek olanın. Orta kızın ismi ne? Derya. Onları biraz biliyorum da öbürkülerini hiç bilmiyorum. Çünkü Ayşe ablamlarla gelip gidiyoruz. Görüyoruz çocukların isimler anılıyor yanımda. Söyleniyor mesela Derya, Zübeyde bilmem ne, onları unutmuyorum. Öbürkülerini gerçekten bilmiyorum. Çok üzücü, üzücü valla. Akraba olup da isimlerini hatırlamamak. Yani ben Ankara'ya gelince temelli koptum o taraftan haliyle. Hani telefon etsem etsem Ayşe ablama ediyorum. Kardeş çocuğumu arıyorum. Diğerlerini aradım yok. Koptuk gitti. Burçin'im tatile gitti Antalya'ya. Bir arkadaşı var onun. İki <laughs> bekar bunlar. İkisi de Şendullar. İkisi onun yatı varmış. Yatına gittiler. Üç arkadaş toplandılar. Gittiler. Tabii orada altı kişi olacaklarmış haliyle. Burada üç kişi gitti de oradan da üç kişi mi geldi? Öyle bir şey. Onlar tatil yapıyor. 10 günlüğüne gitmiş tatile. Bir tek Bülent'im oradaydı. Ablamın büyük çocuğu, oğlu. Bülent'imle Vikam oradaydı. Gün aşırı geldiler bize ziyarete. Biz de onlara gittik. Olanların hepsini ziyaret ettim, geldim. Ama sıcağa katlanamadım. Köyde bir de sinekler var ya. Sivrisinek beni o kadar ısırmadı ama kara sinekler çok ısırdı. Sivrisinek ablamı çok ısırdı. <laughs> Çok pimpirikli ya. Pimpirikli. <laughs> Pimpirikli olduğu için odanın bir gece lambası gibi kırmızı lamba varmış orada. Onu yakmışlar. <laughs> Teller, tamam kapılarda sineklik tel var. Sürgülü bu kadar arası var o yandan. O aradan sinekler giriyor. Böyle kapıyı tık diye kapanan sineklik olsa nasıl camları tık diye kapatıyoruz.
Camdaki sinekler ona girmiyor. Ama bu sürgülü olanların boşluk var, tam bu kadar. O şimdi o sürgünün oynaması için onun orada bir pimapen var. Oradan bütün sinekler giriyor. Ablamın odaya girmiş. Bir tane sineklik elinde pat pat sinek avlıyor. Neyse eniştem de dedi ki bırak bırak dedi. Uykuda dedi cızlarlar. <laughs> Sivrisinek cız yapıyor ya. Uykuda dedi cızıltı yaparlarsa kalkarsın da dedi. <laughs> Vurursun. O kadar uğraştım. Sineklikle bir tanecik avlayamadım. Bir sinek öldüremedim. O da bir marifet. <laughs> Allah şimdi avcı gibi pat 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 sineklere döşüyor valla. Yani ben bir tane vuramadım. Allah'tan benim odama sivrisinek hiç girmemiş. Beni ısırmadan. Ama son gün geleceğim zaman şurada bacağımdan ısırmış. <laughs> Kulağımın arkasından ısırmış. Bir de gel göğsümden ısır. Oradan nasıl ısırdın beni anlamadım. Yani belki de böcek dağlamıştır. Yaprak topladım ya. Yaprak toplarken iki tane sinek mi böcek mi girdi şu kulağıma. Neyse ki çıkarttım, iyice girmeden vız diye dalıyor vallahi. Köy böyle. Onların tavukları var. Hani koyun yok, inek yok. Onlar üst kısımda arazilerden, köyden bir miktar yukarı arabayla çıkıyorsun. Yani buradan Pursaklar kadar arabayla yukarı köyden çıkıyorsun, Balabancık köyünden üst tarafa zeytinlik, incir çok var, ceviz çok var. Ablamların arazisi iki dönümmüş. Yukarı komşular falan ama şeyler hmm, incirler çok sivrisinek topluyor. Oraya nasıl gelip bahçeye gübre atıyor tabii herkes. O sinekler vızır vızır. Sıcağı duydum mu var ya, o öğlen saatte o sıcak <laughs> o sinekler hepsi vız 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 vız. Vallahi. Adamı patır patır yiyecekler. Gerçekten yiyecekler. Bu sinekleri şeyde yaşamıştım ben. Kuşadası'nda yazlıkta. 2,5-3 ay kalıyorduk. Allah'ım. O denize yakın Kuşadası'nda o kadar sinek var ya. Önce oraları şeymiş ya. Yani bataklıkmış. O yüzden <laughs> sinek çok oluyor. Bir de oralarda şey lağım gideri yok. Çukurlar var. Bütün mutfakta her şeyi çukura akıyor. Ablamın da çukur küçükmüş. Küçük, küçük yapmışlar. Allah'ım, köpüklü suları dışarı taşıyor. Temiz duruladığı köpüksüz suları da ağaçlara, çiçeklere taşıyor mu?
Sakat olacak. Ben bir kere dedim bulaşık yıkayayım ona ilk gittiğimde. E tabi ben alışığım, çeşmeyi açtım. Haldır haldır akıyor. <laughs> Kapatmadan yıkıyorum ben. Bir daha bana bulaşık yıkatma. Yıkatma. Dedim hadi madem öyle yıka. Ben de sana dedim yaprağını toplayayım basayım. Yaprağı dedim haşlayalım. Sana dedim sarma sarayım. Bol bol sarma sardık da dipfrizine doldurduk. Onları da çekmedim o kadar. Baştan beni çek diyordu. Sonra var ya <laughs> düğün evine gidince orada biri onu fitlemiş. Ha, çekme beni. Ben de istemiyorum sosyal medyada. Ya diyorum patır patır Face'te, Instagram'da dolaşıyorsun. Her şeyi paylaşıyorsun. Niye YouTube'a <laughs> koydurmuyorsun kendini? Ben yine çektim onu. <laughs> Pek şey yapmadım. Çektim, ara ara çektim onu. Koydum. Benim ablam açıktır. Açık kafalı, saçı boyalı. Zayıf, çok zayıf. Ama o kadar çok yiyor ki maşallah. Eniştem diyor ki ona, Tenzile diyor senin yediğinin beşte birini yiyor, haberin olsun diyor. Çok yiyorsun. Ama o <laughs> şeyle suları taşıyor o hareketle. Yani et yapışmıyor mübarek. <laughs> Biraz çok pimpirikli vıt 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 vıt. Ondan sonra bir de var ya gelip giderken kilo 10 kilo 20 kilo bidonları dolduruyor arabanın arkasına. Orada çeşme akıyor, boşa akıyor. Hayrına yapmışlar. Oradan dolduruyor, dolduruyor suları. İnanın belki 30-40 tane bidon getiriyor. Kimisi 10 kilo, kimisi 5 kilo, kimisi 20 kilo. Bunları dolduruyor, getiriyor. Onları tek tek bahçede çiçeklerin, domatesi, biberi, patlıcanı bir şeyler ekmişler, fasulyesi bunları suluyor. Sakat olacaklar. O kadar eziyet şey <laughs> çeşmeden sulamıyor. İyi yapıyor barajlar bitmesin ama oradaki su boşa akıyor. O hayrına yaptıkları suyun kapanmıyor. Hemen bir böyle geniş bir onun ağzı var böyle geniş. Haldır haldır akıyor. E bir de yazmışlar oraya araba yıkamak yasak, halı yıkamak yasak, su taşımak yasak. E o su boşa akıyor. E ne anladım ben hayrı? Oraya hayrına yazmışsın, çeşmeyi yapmışsın. Millet su almazsa nasıl hayır olur bu? Arabayı yıkamazsa nasıl hayır kazanacak? Ona da anlamış değilim. Sonra sordum. Ya dedim bu olluklar taşmıyor. Bu su nereye gidiyor dedim. Tabii ki onun gideri varmış <laughs> orada. Daha aşağı bahçelere. O köye. O Balabancık'ta değil ya Balabancık'a yakın iki tane köy var. İsimlerini söylediler. Mudanya'nın köyleri bunlar. İki tane köy var. Orada köyün birinde. Onlara biraz <laughs> yakın olan.
Evet canlarım, şimdilik videomun sonuna geldim. Evet, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Günlük Hayatım kanalının ismi Anneanne ve Torunlarının ikinci kanalı oldu ismi. Diğeri birinci kanal, diğeri ikinci kanal. İkinci kanal yazıyor orada. Anneanne ve Torunlarının ikinci kanalı ismini değiştirdim. Buradan belirteyim. Orada da iki tane torunumun yine fotoğrafı var. Dayılarının düğününden Kaan beyaz takım elbiseyle <laughs> küçük. Irmak da gelinlikle fotoğrafları var. Evet canlarım, takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kanalımı beğenin lütfen. Bol bol mesaj. Hoşçakalın canlarım.